İyi akşamlar dostlar. yirmi Şubat iki bin yirmi dört tarihinde on dört elli dokuzda kamu aydınlatma platformuna Astor Enerji A Ş'den pay alım satım bildirimi geldi arkadaşlar. Pardon, haber geldi arkadaşlar. Yeni iş ilişkisi şeklinde. Peki ne diyor? Özet bilgi. Bakın arkadaşlar, bu haber geldiğinde hisse yüzde beşin üzerine değer kazandı. Onu söyleyelim. Yani yüzde beş buçuk yüzde altı civarında bir değer kazandı. Ve hisseye baktığımızda arkadaşlar şu saat itibariyle video saatimiz on yedi ellide e, şu anda yüzde dört virgül altmış iki arkadaşlar, onu da söyleyelim. Peki baktığımız zaman ne diyor? E, Ciro ve karla olumlu etki yapacak diyor. yirmi Şubat iki bin yirmi dört bugün yayınlanmış gözüküyor, hemen okuyalım. Şirketimiz Burkina Faso'da yerleşik bir firma ile yirmi Şubat iki bin yirmi dört tarihinde üç milyon dokuz yüz iki bin iki yüz kırk euro arkadaşlar. Merkez Bankası satış kuru itibariyle baktığımız zaman da yüz yirmi dokuz milyon sekiz yüz yirmi beş bin sıfır elli dört T L tutarında dağıtım transformatörü ve beton köşk satış sözleşmesi imzalanmıştır. Yapılan sözleşmenin iki bin yirmi iki yılı hasılatı oranı yüzde bir virgül yetmiş altı ve kamuoyu ve yatırımcılarımızın bilgisine sunarız demiş arkadaşlar. Dediğim gibi bu haber geldiğinde şirket yüz on dokuz liralardan yüz yirmi altı kırkları görüldü. Bu da yüzde beşin üzerine yüzde altıya yakın bir arkadaşlar durumdu. Dediğim gibi şu saat itibariyle yüzde dört virgül altmış iki ile yüz yirmi dört lira elli kuruştan işlem görüyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın, unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.